Eyvallah. Kolay gelsin.
Hoş geldiniz
Sağ olun doktor
Teşekkür ederiz,
hocam.
bey.
hoş geldiniz.
Nasılsınız?
İyiyim abla, sağ olasın. Bunlar bende. Haberiniz olsun.
Yardıma ihtiyacınız var mı?
Sağ ol.
Hakan hocam, Hakan hocam yetiş.
Ne oldu? Sakin ol, iyi misin sen?
Ben iyiyim, ben iyiyim de kızım, kızım ölüyor, yetiş. Doktor bey doğruyu söyle. Yaşayacak mı kızım?
Kızım bu mu?
Evet.
Yaşayacak, yaşayacak. Sıcak su getir.
Olur.
Allah sizden razı olsun Hakan hocam. Siz olmasaydınız kızım ölecekti.
Eyvallah da bundan sonra beni insanlarla alakalı bir şey olduğunda çağır. Hayvanlarla değil çünkü onlar çok ayrı bir şey.
Ama bunlar da can değil mi?
Can, can, can. Merhaba, nasılsınız?
Sağ ol oğlum. Geçen bahçeye geldiğinde ne güzel elmalar dediydin. Senin için topladım bunları.
Ya bana bir tane versen yeterdi. Bunlar çok fazla zahmet etmişsin.
Olur mu hiç öyle şey? Sen olmasan oğlumun bacağını keseceklerdi. Bunlar değil, bütün bahçe sana feda olsun doktor bey oğlum.
Sağ ol.
Afiyetle ye.
Allah razı olsun. Sağ ol.
Ben de kafa kalmadı hocam. Sen nasıl gideceksin? Ben seni bırakıvereyim.
Değil mi?
Teklifimizi düşündün mü dayı?
Ben size söyledim. Satmayacağım diye anlamıyor musunuz?
Bak benimle adam gibi konuş. Ağzını topla yoksa ben toplarsam bir daha konuşamazsın.
Tamam, tamam, tamam. Şöyle yapalım, sakin olalım ilk önce. Konu nedir bir bilelim, ona göre bir konuşalım aramızda.
Sakın sen bu işe karışayım deme.
E karıştım bile.
Nefes alamıyorum.
Nefes alamıyor musun? Duyamadım, bir daha söyle.
Bırak.
Bana bak, bir daha buraya bu şekilde gelmeyin ha. Yoksa o elmaların hepsini sana yediririm.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.